Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir akşam yemeği önerim var. Çok lezzetli bütün tavuk kızartması hazırlayacağım. İlk olarak sosunu hazırlamakla başlayalım. Karıştırma kabıma bir yemek kaşığı limon suyunu, bir buçuk yemek kaşığı kırmızı toz biberi, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, üç diş rendelemiş olduğum sarımsağı, bir yemek kaşığı tuzu ve bir tatlı kaşığı hardalı alacağım. Hardal kullanmasanız da olur ama ben tavuğa hardalı yakıştırıyorum. Şimdi üzerine yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı veya sıvı yağını alalım. Ardından sosumuzu iyice karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz bu sosu on beş dakika boyunca dinlendireceğiz. Sarımsak ve baharatların yağa geçmesini sağlamak için. Evet, tavuğumu güzelce yıkadım. Kesilmesi gereken yerleri kestim. Şimdi hazırlamış olduğum sosu on beş dakika beklettikten sonra bir süzgeç yardımıyla süzdükten sonra tavuğumun üzerine dökeceğim. Eğer direkt bir şekilde sosu tavuğun üzerine dökersek tavuk kızarmadan önce baharatlar kızaracak ve yanıklar oluşacaktır. Bu da hoş bir görüntü olmayacaktır. Bu yüzden mutlaka sosu süzerek tavuğa dökmenizi tavsiye ediyorum. Evet, sosa elimi batırarak tavuğu güzelce sosluyorum. Şimdi tavuğun diğer tarafını da çevirerek orayı da sosluyorum. Evet, bu soslama işlemini biraz uzun tutun derim. Yani tavuğa masaj yapar gibi tavuğu soslayın. Böylelikle daha iyi bir sonuç alırsınız. Evet, tavuğun derisini, göğüsteki derisini elim sığacak kadar ayırdım ve orayı da güzelce sosluyorum. Evet, bu şekilde hazırlamış olduğumuz tavuğu hiçbir şekilde lezzet kaybına uğramadan suyunu, lezzetini koruyarak tertemiz bir tavuk kızartması hazırlamış olacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm tavuğu güzelce sosladıktan sonra şimdi içerisine bir adet orta boy patatesi, iki adet minik soğanı, iki adet defne yaprağını ve bir dal biberiye ekleyeceğim. Evet, şimdi tavuğumu fırın tepsisine alacağım. Evet, tavuğun kenarlarına ben biraz patates baharatlayıp koymak istedim. beş adet patatesimi iri iri dilimliyorum.
Dilerseniz yanına havuç, minik arpacık soğan da ekleyebilirsiniz. Ama ben sadece patates koyacağım. Evet, şimdi üzerlerine baharatlarını ekliyorum. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiberimi de ekliyorum. Üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Evet, şimdi tavuğumu fırın tepsisine almıştım. Kenarlarına sosladığım tavuk, patateslerimi de yerleştiriyorum. Evet, tavuğum fırına girmeye hazır. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir saat kadar pişirdim. Ve tavuğum kızardı. Görmüş olduğunuz gibi de harika görünüyor. Suyu ve lezzeti gerçekten içinde kaldı. Ve böylece bir videomun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.